Arkadaşlar, bir soru bir net serimizin ilk sorusuyla başlayalım. P Q R noktalarından geçen bir E düzlemi tanımlanıyor. Buna göre bu düzlemin genel denklemiyle doğrultu vektörü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada ilk önce vektörlerimizi oluşturalım. Burada ilk vektörü P, P Q noktalarından oluşturalım. P Q'dan P Q vektörümüz, P Q vektörümüz kaça kaç? Fark etmez, P'den de Q'yu çıkartabilirsiniz. Q'dan da P'yi çıkartabilirsiniz. Bunun hiçbir önemi yok. P'den Q'yu çıkartalım. birden bir çıktı sıfır. ikiden sıfır çıktı iki. üçten bir çıktı iki. E, diğeri için de yapalım. E, R Q olsun diğeri de. R'den Q'yu çıkartmış olalım. üçten bir çıktı iki. birden sıfır çıktı bir. altıdan bir çıktı beş. Bu iki vektörü eğer ki vektörel çarpıma sokarsanız size bu iki vektöre dik olan bir e, doğrultu vektörünü verir. Bu da düzlemin normali olur. E, onu bulalım. I, J, K sıfır, iki, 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 bir, beş. Buradan bulursak vektörlerimizi I için iki kere beş on, ondan iki çıktı sekiz. J için iki kere iki dört. dörtten sıfır çıktı dört. K için sıfır kere bir sıfır, iki kere iki dört, sıfırdan dört çıktı eksi dört. Bu vektörü istediğiniz gibi sadeleştirebilirsiniz. Genelde en sade hali sizin için daha sağlıklı olacaktır. iki, bir, eksi bir. Bu bizim düzlemin, düzlemin normali. Peki düzlemin normalini biliyoruz ve bu düzlem üzerinde olan üç tane nokta biliyoruz. Bizim için önemli olan düzlemin normali ve herhangi bir nokta. O şu şekilde yazıyoruz. Normal e, normlarımızı alalım. iki, bir, eksi bir. Burada x, y, z'leri alacağız ve aynı zamanda buradaki katsayılar normalin, e, normalin doğru, doğrultu vektörü. E, yazalım o zaman. X eksi bir, y eksi sıfır, z eksi bir. Bunu neye göre yazıyoruz? Buradaki iki, bir, eksi bir e, düzlemin normalinden geliyor. Şurada eksi bir, eksi sıfır, eksi bir dediğimiz şey de nereden geliyor? Burada aldığınız herhangi bir noktayı x, y, z'den çıkartıyorsunuz. Bu da size düzlemin denklemini veriyor. iki x eksi iki artı y eksi sıfır eksi z artı bir eşittir sıfır. Bunu düzenlersek iki x artı y eksi z eksi bir eşittir sıfır. O zaman bizim genel denklemimiz iki x artı y eksi z eksi bir. Bu da sadece A şıkkında var. Normale bakma gereği duyduk mu? Normale bakabiliriz. Bunun dışında sağlayan yok zaten ama normalde zaten buradaki katsayılar o da A şıkkında yine var.